Ali Karahasanoğlu. Akşener PKK hamileri adına mı konuşuyor ki taviz verdik diyor. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği talepleri ilk açıklandığında Türkiye net bir tavır ortaya koydu. Birilerinin diplomatik olmak gerekir söylemlerinin tam aksine, biraz esnek konuşmak gerekir yumuşluklarının tam aksine, devletler arasındaki ilişkilerde bu sert dil doğru değil şeklindeki ezikliklerinin tam aksine, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan öyle ikinci, üçüncü konumdaki isimlere söyletme şeklinde değil. Bizzat kendisi, İsveç ve Finlandiya NATO üyeliğini düşünüyorlarsa önce PKK'ya yardımlarını kesecekler. Türkiye'ye yönelik faaliyette bulunan terör örgütleriyle aralarına mesafe koyacaklar dedi. Aksi takdirde bizden bu iki devlet için NATO üyeliğine onay çıkmaz diye devam etti. Bu açıklamanın hemen ertesi günü Cumhuriyet Gazetesi'nde bir emekli general konuşturuldu. Emekli General Ali Er, Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin terörle mücadelesindeki tezlerini dünya ülkelerinin dikkatine sunan açıklamasını hem üst konumdaki bir isim olarak bu açıklamayı yapmış olması açısından hem de elimizdeki tüm kartları aynı anda açık etmiş olduğumuz iddiasıyla pazarlık imkanı bırakmadığımız iddiasıyla eleştiriye tabi tutmuştu. Dün itibarıyla bu ülkenin Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapan bazı generallerin emekliliklerindeki bu konuşmalarıyla anlamış olduk ki dünyanın sorunlarına, ülkenin sorunlarına belli bir ideolojik pencereden bakan bazı generaller, onlara Dışişleri Bakanlığı'nın düne kadarki kadrolarını da ekleyelim. Toptan söyleyelim, dünkü Türkiye'nin bürokratları maalesef ki maalesef öngörüsüzler, eziklik kompleksi içindeler. 1,5 aylık bir süreçte ortaya çıktı ki Türkiye'nin ciddi ve dik duruşuyla bazı emekli generallerle diplomatların onlara destek çıkan muhalefet partilerinin aksi söylemlerine rağmen İsveç ve Finlandiya'ya geri adım attırıldı. İki ülkede PKK'yı, FETÖ'yü hatta YPG'yi terör örgütü olarak gördüklerini kabul ettiler. Destek çıkmama sözü verdiler. Bu sözlerinden, imzalarından cayabilirler mi? Cayabilirler. Çünkü bu çakallara güvenen yolda kalır. Ama en azından imzalanan bir metinde bu geri adımları tescillenmiş oldu. Şimdi emekli generallerden monşerlere, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e, Ali Babacan'a, Ahmet Davutoğlu'na hepsine sormamız gerekmez mi? Ne oldu? İsveç'ten yana oldunuz. Ama İsveç sizin kendilerine verdiğiniz desteğe rağmen Türkiye ile önceki akşam mutabakat metnini imzaladı. Utandınız mı? Finlandiya'yı hukukun egemen olduğu ülke olarak tanıtıp PKK terör örgütüne verdikleri desteğin bile tek başına o devletin hukuk devleti olmadığını gösterdiği hatırlatmalarımıza karşı çıktınız. Ama Finlandiya sizin desteklerinize rağmen Türkiye'nin tezini kabul etti.
Önceki söyleminden geri adım attı. Utandınız mı? Meral Akşener, bu ülkenin Cumhurbaşkanı, NATO üyeliği konusunda 12 Eylül darbecilerinin Yunanistan lehine yaptıkları aymazlığı tekrarlamayacağını söylediğinde, Cumhurbaşkanına en büyük desteği veren isim olması gerekirken, Erdoğan'a destek vermeyi boş verin, para pazarlığı imasında bulunacak kadar işi seviyesiz bir noktaya taşıdı. Şimdi utandı mı? Utanmadı. Ne dedi? Tıpkı Sözcü gazetesinin Türkiye'nin geri adım şeklindeki riyakar başlığında olduğu gibi. Hemen belirtelim. Türkiye'nin geri adımı şuymuş. Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine onay vermeyiz demiş. Şimdi ise bu üyelik için onay vermiş. Kahkahalarla güler misiniz yoksa düştükleri şu rezil duruma bakıp aynı ülkede yaşadığınız için ağlar mısınız? Patronu yurt dışında kaçak yaşayan ama kendilerini ulusalcı olarak tanımlayan Sözcü ekibi, bunu da anlamıyorsunuz. Nasıl gazetecilik yapıyorsunuz? Erdoğan, İsveç ve Finlandiya ne yaparsa yapsın NATO üyeliği için bizden onay alamaz demedi ki. PKK'ya destek verdikleri müddetçe onay alamaz dedi. Adamlar geri adım atıyorlar. Düne kadar özgürlük dedikleri ve göz yumdukları terörist faaliyetleri önleme noktasında bize söz veriyorlar. Ama geri adım atan onlar değil, Türkiye oluyor. Gülelim mi yoksa ağlayalım mı? Ama emekli generalleri konuşturarak İmam Hatip mezunu Cumhurbaşkanı olursa diplomaside de böyle gaflar yapılır diyen sol kafaların gazetesi Cumhuriyet'in dünkü nüshasında yeni gelişmeleri küçücük ve Madrid'de dörtlü zirve diyerek vermesinden anlaşılıyor ki gafı yapan bizmişiz. İmam Hatip mezunu Cumhurbaşkanı bizim diplomatlarımızın hepsine diplomasi dersi verecek bir isimmiş. Bize askeri konularda görüş veren emekli generallerin hepsine Cumhurbaşkanı ders verecek ehliyetteymiş deme noktasına gelmiş. Bakıyorsunuz Batı'da yayımlanan gazetelere, Türkiye zafer elde etti diyorlar. Bakıyorsunuz PKK'lılara, Batı'da PKK dostlarına, hepsi deliye dönmüşler. Meral Akşener çıkıyor, taviz verdik diyor. Biz de soruyoruz Meral Hanım'a. Hangi taviz verdik? Gerçekten merak ediyorum, hangi taviz verdik? PKK ile FETÖ'yü bir kenara bırakın, Amerika'nın koruması altındaki YPG bile uluslararası bir metinde terör örgütü olarak tanımlandığı halde ne tavizi verdik söyler misiniz? İyi Parti'nin milliyetçileri. Siz altılı mutabakatlarınızda bile PKK hakkında net tanımlar koyamazken, HDP'den korkunuzdan söylemlerinizi yumoşlaştırırken, Türkiye PKK'nın hamisi İsveç ve Finlandiya'ya o örgüte terör tanımlaması yaptırıyor. Ama muhalefetteki isimler çıkıp yanlış yapmışız, özür dileriz. Bu konuda Erdoğan'ın arkasında durup daha güçlü şekilde NATO toplantısına katılmasını sağlamalıydık demeleri gerekirken taviz verdik. Biz geri adım attık diyorlar. Kim bilir belki de İsveç adına konuştukları için Erdoğan'a para pazarlığı imasında bulunurken de aslında İsveç'in Finlandiya'nın menfaatlerini düşündükleri için şimdi de bu iki ülke PKK'yı terör örgütü olarak kabul etmek zorunda kaldığında onlar adına konuşarak geri adım attık, taviz verdik diyorlardır. Kim bilir? Ali Karahasanoğlu.
Süleyman Seyfi Öğün. Siyaset ve diplomasi. Umumi nazarda siyaset ve diplomasi arasındaki münasebetler kaba bir değerlendirmenin konusu olur. Diplomasi siyasetin dış yüzü olarak görülür. Hatta diplomasi siyasetin aynası gibi algılanır. Buna göre diplomatik bir süreç siyasette pişen bir yemeğin dışarıya servisi gibidir. Yukarıdaki tespit kısmen doğru ama daha fazlasıyla da yanlıştır. Elbette siyasetten kopuk bir diplomasinin olmayacağını kabul ediyorum ama bu iki küre arasındaki irtibatın bir basitlemenin konusu olamayacak kadar karmaşık ve nazik olduğunu ıskalamanın ne kadar fahiş bir hata olduğuna da şerh düşerek. Siyaset biliminin kurucu babası olarak kabul edilen ve bizim İslami kaynaklarda da bu vasfı ağırlıklı olarak vurgulanan Aristo, Muallimi Evvel, klasik eserlerinden birisi olan retorikte, söylemde ikna edici eylemin kaynaklarını aydınlatmak adına üçlü bir ayrım yapar. Bunlar sırasıyla etos, patos ve logos'tur. Mana dünyası bir hayli yüklü ve Türkçe'de maalesef birebir karşılıklarını bulmakta zorlandığımız kavramlardır bunlar. Açalım. İlki yani etos, gelenek, alışkanlık, duruş ve benzeri manaları ihata eder. Burada konuşanın karakteri, kim olduğu sezgisel bir alakanın, sempatik bir yakınlığın konusudur. Yani konuşan belirleyicidir. Patos ise konuşan ile dinleyen arasında daha çok duygusal bir karşılıklılığı verir. Burada konuşan, dinleyen ile duygusal bir bağ, daha doğrusu empati geliştirir. Logos ise sezgisel, sempati ile duygusal, empatinin dışında kalan daha üst bir küreye işaret eder. Söylemin ikna edici olması için mantıksal bir tutarlılığa oturması gerektiğini ifade eder. Siyasal söylem bu üç ilkenin arasında dolaşır. İkna edici ve meşru olması için üçünü dengeli, ölçülü bir şekilde kullanması, aralarındaki geçişi incelikli bir şekilde sağlaması gerekir. Konvansiyonel siyaset bu üçlü arasındaki genel dengesizlikleri doğurur. Tarihsel düzlemde patrisyen plebyen ya da bizdeki karşılığıyla havas, avam münasebetlerinde yer alan bu dengesizlikler hep görülmüştür. Ama siyasetin demokratikleşmesi ve meşruiyet meselesini demokratik ilkelere bağlaması, kabul etmeliyiz ki etos ve ondan daha çok patosu her zaman olduğundan daha baskın kılmıştır. Siyasal teorilerin kurgu veya varsayımları başka şeyleri söylese de, seçmen davranışları ve tercihlerinde sempati, empati bağları, akılcı hesaplamaları baskılar. Bilhassa kriz devirlerinde bunu çok daha berrak bir şekilde takip edebilmek mümkündür. Ekonomi ile siyaset arasındaki temel farklılık, ilkinin etos ve patos ile yüklü bir bagajı olması, diğerinin yani ekonominin ise katıksız bir logosa sahip olduğu yolundaki genel kabuldür. Ekonomizm yani ekonominin müdahalesizliğini savunan düşünce bu farklılığı aşırılaştırmasından beslenmiştir. Gelin görün ki ekonomideki üretici ve tüketici davranışları da benzer nitelikler kazanmıştır. Akıl dışı yatırımlar, akıl dışı tüketim tercihleri son zamanların tipik ve şaşırtıcı davranışları olarak ihmal edilemeyecek boyutlar kazanmıştır. O kadar ki kapitalizmin ileri yatırımcı evrelerini kumar kapitalizmi, gambling kapitalizmi olarak tarif edenler azımsanmayacak kadar çoktur.
Tüketim dünyasında ise marka fetişizmi, fantazmagorik reklam dünyasının kullandığı söylemler, bu söylemler üzerinden dağıttığı imgeler pek de ekonomik logos ile izah edilmesi kolay olmayan manzaralardır. Günümüz ekonomilerini ekonomik akılcılıkla, logosla temellendirmek, etos ve ondan da baskın olarak patos ile irtibatlandırmaktan daha zordur. Siyasal logos ister kabul edelim ister etmeyelim kurumsallıkla alakalıdır. Modern dünyada sürdürülebilir ve başarılı siyasetler, siyasetin etos ve patos boyutlarını reddedip dışlamayan ama ona da teslim olmayan bir özerk kurumsal birikimden beslenir. Bunun en tipik göstergelerinden birisi de diplomasiyi siyaset karşısında mümkün mertebe özerk kılmaktır. Siyaset dozunda kalmak kaydıyla patos kaldırır ama diplomasi kaldırmaz. Eğer böyle olursa neticeler çok ağır gelir. Türkiye'deki siyaset bir tuhaf seyrediyor. Patos yani patetik siyasetler en başta siyasal etosu aşındırıyor. Duruş kayıpları ve bozuklukları yaşanıyor. Dahası kurumsal özellikler ve birikimler zayıflıyor. Bu yazıyı niçin mi yazdım? Arif olan anlamıştır. Süleyman Seyfi Öğün.